Merhaba felsefe ve edebiyat yolcuları. Hiç düşündünüz mü? Üzerinde durduğumuz zemini, bizi biz yapan tüm inançları, atalarımızdan miras kalan tüm doğruları bir anda yok sayarsak ne olur? Eğer tanrıların öldüğünü, ahlakın bir yanılsama olduğunu, sanatın boş bir avuntu ve aşkın sadece biyokimyasal bir tepkime olduğunu ilan etme cesaretini gösterirsek, bu mutlak bir entelektüel özgürlüğün şafağı mıdır? Yoksa kendimizi dipsiz bir hiçlik okyanusunun ortasında pusulasız ve yalnız bulduğumuz bir trajedinin başlangıcı mı? Bugün bu soruyu sorduğu için edebiyat tarihini sonsuza dek değiştiren o sarsıcı metne, İvan Turgenyev'in ölümsüz eseri Babalar ve Oğullar'a yelken açıyoruz. Fakat bu sayfalar arasında kalacak sıradan bir roman analizi olmayacak. Bu, bir fikrin nasıl ete kemiğe büründüğünü, bir insanın ruhunu nasıl ele geçirdiğini ve bir çağı nasıl ateşe verdiğini anlama çabası. Romanın unutulmaz ve trajik kahramanı Bazarov'un şahsında vücut bulan o buz gibi hiç felsefesini, yani nihilizmi, bu kavramı bir kehanet gibi Avrupa'nın üzerine salacak olan büyük dinamitçi Friedrich Nietzsche'nin gözünden okuyacağız. Bu sadece eskiyi temsil eden babalar ile yeniyi getiren oğulların hikayesi değil. Bu, eski dünyanın tüm putlarını yıkan elin titreyen cesaretiyle o enkazın üzerinde yeni bir dünya kurmak isteyen iradenin amansız mücadelesidir. Eğer insan ruhunun en karanlık ve en aydınlık vadilerinde bir yolculuğa hazırsanız, başlayalım. Tarihin bazı anları vardır, hava elektriklidir. Eski bir dünyanın devasa yapısı sessizce çatırdarken herkes o son, kaçınılmaz sarsıntıyı bekler. İşte bin sekiz yüz altmış iki Rusyası tam da böyle bir andır. İmparatorluğun temeli olan toprak köleliği sistemi can çekişirken, soylu konaklarının kadife perdeleri arkasında yeni ve acımasız bir düşünce filizlenmektedir. Ve bu düşüncenin ete kemiğe bürünmüş hali, arkadaşı Arkady ile birlikte babasının sakin malikanesine bir fırtına gibi girer Yevgeni Bazarov. O, bu sakin, şiirsel ve geleneklerine bağlı dünyaya ait değildir. O, bu dünyanın cerrahıdır. Neşterini ruhun en derinine batırmaya gelmiştir. Bazarov kendisini tek bir kelimeyle tanımlar ama bu kelime bir dinamit fitilini ateşlemekten farksızdır. Nihilist. Bugün bize felsefi bir akım gibi gelen bu kelime, o günün Rusya'sında çara, kiliseye, aileye, yani var olan her şeye karşı bir isyan bayrağıdır. Tehlikelidir. Çünkü anlamsızlığı vaat etmektedir.
Peki bu yıkım meleği neyi reddeder? Cevap hem basit hem de korkutucudur. Her şeyi. Onun keskin zihninde aristokrasinin onur dediği şey, sömürüyü gizleyen paslı bir zırhtır. Sanat, gerçek acıları unutturan bir afyondur. Aşk, içgüdülerin şairane bir dille süslenmiş halidir. Geçici bir hevesten fazlası değil. Ve din, zayıfların gökyüzüne uzattığı boş bir avuçtur. Bazarov'un tek bir tapınağı, tek bir tanrısı vardır. Bilim. Onun için mikroskop altında incelediği bir kurbağanın sinir sistemi, Pushkin'in en lirik şiirinden kat be kat daha değerli, daha gerçektir. Çünkü olgular yalan söylemez ama duygular ve gelenekler kocaman bir yalandan ibarettir. Bu amansız çatışma en canlı halini amcası Pavel ile girdiği entelektüel düellolarda bulur. Pavel yaşayan bir müzedir. Batılı zevkleri, onuruna olan düşkünlüğü ve romantik duruşuyla Bazarov'un yıkmak istediği her şeyi temsil eder. Pavel, güzelliği, ilkeleri, düzeni savunur. Bazarov ise onun ipek eldivenle savunduğu bu değerlerin üzerine asit dökercesine tek bir cümleyle karşılık verir. Herhangi bir aklı başında kimyacı sanattan yirmi kat daha faydalıdır. Bazarov için insan da bu indirgemeden payını alır. Toplumun, ahlakın ve kültürün o parlak katmanlarını bir soğan gibi soyduğunuzda geriye ne kalır? Titreyen kaslardan, atan bir kalpten ve kimyasal reaksiyonlardan ibaret öngörülebilir biyolojik bir makine. O, bu makinenin sırrını çözdüğüne inanır ve gizemi öldürmeye gelmiştir. O, eski dünyanın temellerini dinamitlemeye gelmiş bir düşünce gladyatörüdür. Fakat her patlamanın ardından geriye sadece duman ve sessizlik kalır. İşte en kritik soru burada doğar. Yıktığı her şeyin yerine ne koyacaktır? İşte bu sorunun cevapsızlığı onun hem en büyük gücü hem de en ölümcül zaafıdır. Bu, onun kaderini mühürleyen o büyük boşluktur. Turgenyev, Bazarov karakteriyle adeta bir hayalet yaratmıştı. Avrupa'nın salonlarında dolaşan, eski inançları sorgulayan isimsiz bir ruhun hayaletini. O, yaklaşan depremin ilk sarsıntısıydı. Yıllar sonra Almanya'da bir filozof çıkıp bu depremin adını koyacak ve tüm kıtanın temellerini sarsacağını haykıracaktı. Friedrich Nietzsche. Nietzsche bir filozof olduğu kadar bir hekimdi. Nabzını tuttuğu toplumun ölümcül bir hastalıkla boğuştuğunu gördü ve teşhisini koydu. O meşhur, o yanlış anlaşılmış ve o sarsıcı üç kelimeyle Tanrı öldü. Bu bir ateistin zafer çığlığı değildi. Bu bir peygamberin ağıtıydı.
Nietzsche bize şunu söylüyordu. Bizi binlerce yıldır bir arada tutan, ahlakımızı şekillendiren, acılarımıza bir anlam veren o merkez, o kutup yıldızı artık yok. Evrensel bir doğru ve yanlış cetvelimiz kalmadı. Artık değerlerimizi demirleyeceğimiz mutlak bir liman yok. İşte nihilizm tam olarak bu demirsiz kalma halidir. Tüm değerlerin, en yüce sandıklarımızın bile aslında ne kadar temelsiz olduğunu fark ettiğimiz o baş döndürücü an. Fakat Nietzsche bu teşhisi koyduktan sonra durmaz. O, bu boşluğun, bu dipsiz uçurumun kenarında duran insanlığa iki farklı kader çizer. İki tür nihilizm. Pasif nihilizm, çöküşün konforu. Bu, Bazarov'un yoludur. Uçurumu fark edip kenarında oturup her şeyin anlamsızlığı üzerine alaycı şarkılar söylemektir. Bu, zekanın iradeye karşı kazandığı yorgun bir zaferdir. Hayatın anlamsız olduğunu kanıtladıktan sonra yeni bir anlam yaratma zahmetine girmeyen, her şeyi reddedişin entelektüel kibrine sığınan bir çöküş halidir. Bu, iradenin felç olmasıdır. <clears throat> Bazarov, hastalığı teşhis eden ama ilacı reddeden ve sonunda o hastalıktan ölen parlak bir doktordur. Aktif nihilizm, uçurumun üzerinde dans etmek. Bu ise Nietzsche'nin tehlikeli ama zorunlu çözümüdür. Tanrı'nın ölümünün yarattığı o ürkütücü boşluğu bir yas sahnesi değil, bir yaratım atölyesi olarak görmektir. Bu, eski değerlerin enkazını bir çekiçle tuzla buz ettikten sonra o enkazdan kendi elleriyle yeni değerler döven üst insanın Übermensch yoludur. Bu, gökyüzündeki sahte cenneti reddedip yeryüzüne yeni bir anlam bahşetme iradesidir. Bu, hayatın tüm acısına, anlamsızlığına ve trajedisine rağmen kollarını iki yana açıp kükreyerek evet diyebilme gücüdür. İşte bu iki yol ayrımında şimdi edebiyatın ve felsefenin iki devini sembolik bir arenada karşı karşıya getirelim. İşte arenadalar. Bir köşede elinde bilimin soğuk neşteriyle tüm gizemleri ortadan kaldırmaya yeminli Yevgeni Bazarov. Diğer köşede ise elinde yaratımın çekiciyle dağdan inen ve insana yeni bir amaç vaat eden Zerdüşt. İkisi de birer yıkıcı. Ama aralarında bir cerrah ile bir heykeltıraş arasındaki fark var. Bazarov, Nietzsche'nin teşhis ettiği hastalığın yani pasif nihilizmin kusursuz bir örneğidir. Ancak onun sunduğu tedaviden, o yaratıcı cüretten tamamen habersizdir. Bazarov her şeyi reddederken özgürleştiğini sanır fakat aslında kendi aklının duvarlarından ördüğü rasyonel bir hapishaneye kendini kilitlemektedir. Bu her şeyden kurtulma özgürlüğüdür ama hiçbir şey için var olma özgürlüğü değildir.
İnandığı tek şey olan bilim bile ona bir amaç pusulası sunamaz. Sadece parçalara ayırmayı öğretir, birleştirmeyi değil. O sadece ne olmadığını bilir ama ne olması gerektiğini asla söyleyemez. Ve o meşhur sözüyle kendi manifestosunu ilan eder. Bizim işimiz yıkmak, yapmak değil. Bu cümle bir program değil, bir teslimiyettir. Yaratma iradesinin iflasıdır. Nietzsche'nin Zerdüşt'ü ise tam karşı kutupta yer alır. O da dağdan şehre indiğinde ben size üst insanı öğretmeye geldim diyerek eski değerleri, yani insanın kendine pranga yaptığı putları yıkar. Fakat onun çekici Bazarov'un neşteri gibi soğuk bir analiz için değil, sıcak bir yaratım için işler. Zerdüşt için yıkım amaçsız bir enkaz yaratmak değil, yeni bir tapınak inşa etmek için araziyi temizlemektir. Yıkım, yaratımın o sancılı ama zorunlu ön koşuludur. Bu iki dünya görüşü arasındaki farkı en net, en acımasız şekilde nerede görürüz biliyor musunuz? Hayatın en akıl dışı, en kaotik ve en güçlü kuvvetiyle karşılaştıklarında. Aşkta. Bazarov için aşk, küçümsediği her şeyin bir özetidir. Romantizm, zırvalık, bağışlanmaz bir budalalık. Fakat soğuk mantığının kalesinde oturan bu kral, dul ve zeki bir kadın olan Anna Odintsova'ya karşı hissettiği o karşı konulmaz çekimle tahtından indirilir. Biyolojik bir makine olarak gördüğü insan bedeni kendi zihnine ihanet eder. Kurbağaları ustalıkla parçalara ayıran o eller, kendi kalbinin neden böyle çarptığını açıklayamaz. İnkar ettiği o zırvalık bir virüs gibi sistemine sızar ve mantığını esir alır. Nietzsche ise bu virüse, bu kaosa kader der ve tek bir kelimeyle karşılık verir. Amor fati, kaderini sev. Tutkuları, acıyı, aşkı ve onun getireceği kaçınılmaz yaraları reddetmek yerine onları kucaklamayı, iradenin bir parçası yapmayı öğütler. Çünkü insanı büyüten, onu derinleştiren şey tam da bu ateşin içinden geçmektir. İşte son ve en net ayrım budur. Bazarov hayatın en güçlü yaratıcı kuvveti olan aşktan bir hastalık gibi kaçarken bir üst insan ona doğru koşar ve onun ateşiyle kendi iradesini döverdi.
Her büyük teorinin bir sınavı vardır, hayatın kendisi. Ve romanın sonu Bazarov'un felsefesinin o en acımasız sınavıdır. <laughs> İroniktir ki o büyük akıl, o her şeyi kontrol edebileceğine inanan irade, bir düelloda onurlu bir kurşunla değil, tifüslü bir hastaya yardım ederken aldığı küçücük bir yarayla, gözle görülmeyen bir mikropla yenik düşer. Maddenin sadık hizmetkarı, maddenin kayıtsızlığıyla yok edilir. Ve ölüm döşeğinde o demirden irade, o katı rasyonalist zırh eriyip gider. Yıllarca inşa ettiği o entelektüel kale, en temel ve en çok küçümsediği duyguların seliyle yıkılır. Geriye acı çeken, sevgiye muhtaç, karanlıktan korkan çıplak bir insan kalır. Hayatını adadığı bilim, ateşi düşen bedenine bir çare bulamaz. Hayatını üzerine kurduğu nihilizm, korku içindeki ruhuna bir teselli fısıldayamaz. Yıllarca hor gördüğü anne ve babasının o basit, o sorgusuz sevgisine bir çocuk gibi sığınır. Ve hayatını anlamsız bulduğu o aşkı, Anna'yı son bir kez görmek için yalvarır. Bu, onun tüm felsefesinin sessiz bir geri çekilişi, hayatın akılla ölçülemeyecek gücü önünde son bir diz çöküştür. Bu esnada onun sadık öğrencisi Arkadi ne yapar? Arkadaşının açtığı o tehlikeli yoldan geri döner, evlenir, toprağını işler ve hayatın basit döngüsüne katılır. Gelenek isyanı yutmuş gibi görünür. Peki Turgenyev'in son sözü bu mudur? Nihilizm genç bir aklın kapılıp gittiği tehlikeli bir yanılsama mıdır? Belki de, ama belki de cevap bu kadar basit değildir. Belki de Bazarov gibi figürler ormanı temizleyen ama yeni fidanları ekemeden ömrü tükenen ormancılar gibi gereklidir. Onlar çürümüş olanı göstermek, eski düzenin artık nefes almadığını o buz gibi sesleriyle haykırmak için vardırlar. Kendileri yeni bir dünya kuramasalar bile onların açtığı enkaz alanı gelecekteki mimarlar için temiz bir başlangıç noktası sunar. Bazarov bir kahraman olamayacak kadar kibirli ama bir hiç olamayacak kadar cesur, trajik bir figürdür. O, Nietzsche'nin gördüğü o dipsiz uçurumun kenarına ilk gelenlerden biridir. Uçurumu tüm çıplaklığıyla görmüş ama ne kanatları ne de karşıya bir köprü kuracak malzemesi olmuştur. Onun trajedisi yanılmış olması değil, yalnız ve eksik kalmış olmasıdır. O, cevapsız kalmış bir sorudur. Ve bu soruya verilecek en cüretkar cevap, yıllar sonra Zerdüşt'ün dudaklarından dökülecektir.
Babalar ve Oğullar, kütüphane raflarında duran bir romandan, bir kuşak çatışması anlatısından çok daha fazlasıdır. O, bir medeniyetin inancını yitirdiği o baş dönmesi anına tutulmuş bir aynadır. İnsanın anlam arayışının, geleneğin güvenli limanı ile isyanın azgın dalgaları arasındaki o bitmeyen, o kanlı gerilimin öyküsüdür. Ve en önemlisi, bir felsefenin, bir fikrin, bir insanı nasıl göklere çıkarıp sonra aynı hızla yere çakabileceğinin sarsıcı bir kaydıdır. Bazarov'un trajedisi on dokuzuncu yüzyılda kalmış bir hikaye değildir. O bizim mirasımızdır. Bize zamanı ve mekanı aşan o büyük soruyu miras bırakır. İnancın ve mutlak doğruların külleri üzerinde ne yapacağız? Önümüzde iki yol var. Tıpkı videoda yollarını ayırdığımız Bazarov ve Zerdüşt gibi. Ya o boşluğun yer çekimine kapılıp Bazarov gibi kendi zekamızın ağırlığı altında ezilerek donup kalacağız. Bu, her şeyi anlayan ama hiçbir şeye inanmayan aklın kışıdır. Ya da Nietzsche'nin Zerdüşt'ü gibi en dipsiz uçurumun kenarında bile dans edecek gücü. Kendi anlamımızı bir sanat eseri gibi yaratacak cüreti kendimizde bulacağız. Bu, hayatı tüm acısıyla ve sevinciyle kucaklayan iradenin baharıdır. Cevap, hazır reçetelerde ya da eski kitaplarda değil. Cevap, belki de her birimizin her gün, her seçimle kendi içinde verdiği bir karardır. Unutmayın, her yıkımın enkazında ya bir mezar ya da yeni bir beşik bulunur. Hangisini inşa edeceğimiz ise bize kalmış. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Düşünceyle kalın.